Anlat. Evet.
Evet, merhaba, ben yine Cemil. Ee, bu gördüğünüz evler bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz senelerinde yapılmış. En eski ev şu karşımızdaki sarı ev. O ta e, şey kraliyetinden kalma, e, Bayern kraliyetinden kalma. Şuradaki evi göstereyim size. Bu da en eski evlerden birisi. Burada kırmızı taşla yapılıyor evler. Çünkü kırmızı taş ocağı tam olarak benim evin arkasındaymış. Burası da benim evim ama benim evi sıvamışlar. Sıvayı sökersen altından hep kırmızı taşlar çıkar. Böyle sıra sıra gidiyor. Benim bildiğime göre şu iki yeşil ve siyah ev zamanında tek ailenin eviymiş. Burada büyük çiftçilik yokmuş. Sadece orman işleri falan ne yapıyorlarmış.
Cemil abi evi on sene önce almış ve içini uzun zamandır tadilat etmiş.
Evet, içini değiştirdim. Eski yapı işte duruyor. Ee, iki katlı. Aslında şu alttaki de bir kat. Ortası e, birinci kat diyoruz biz her zaman. Şu da çatı katımız.
Çok güzel.
Yani daha hala dayanıyor. Düşünün yani bin dokuz yüz senelerinde e, Bad Dürkheim kayıtlarına geçmiş. Öyle okudum ben.
Hı hı. Belki daha eski.
Belki de daha eski olabilir. Orasını bilemem.
Teşekkürler abi. Evet, merhaba.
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 Almanya gezimizin son videosuyla karşınızdayız Fatoş ve Ilgın kanalı olarak. Bundan önce çeşitli videoları seyrettiniz. Örneğin e, ilk videomuz, ilk video nereye gitmiştik? İlk video Bad Dürkheim videosunu
Bad Dürkheim,
Bad Dürkheim ya.
seyrettiniz. Evet. Yani Cemil abi ve Sultan abla ve Mert'in yaşadığı kent burası.
Şehir.
Onu seyrettiniz. Sonrasında Heidelberg videosunu seyrettiniz.
Heidelberg.
Ve e, Mannheim videosu ve Stuttgart'taki Mercedes Müzesi'nin videolarını seyrettiniz.
Mannheim videosu ve Stuttgart.
Bu son videoda da hem teşekkürlerimizi sunalım Sultan abla ve Cemil abiye, hem de genel bir gezi izlenimi değerlendirmesi yapalım diye düşündük.
Bir de orman yürüyüşü var. Onu da ekleyeceğiz tabii ki. Ormanı da gösteren bir videomuz var. Sultan ablamla benim çekmiş olduğum. Onu da yükleyeceğiz.
Evet. Öncelikle Sultan abla ve Cemil abiye çok teşekkür ederiz. Bizi bir hafta boyunca bizi burada ağırladılar.
Rica ederim.
Bir dediğimizi çeyrek etmediler. <laughs>
<laughs> Kesinlikle çok çok müteşekkiriz bu konuda.
Yedirdiler, içirdiler, gezdirdiler <laughs> bizleri.
Biz daha çok mutlu olduk inanın.
<laughs>
Ee, sizleri görmek her zaman bizi çok <clears throat> mutlu ediyor.
Bizi de.
Özlenenlerdensiniz inanın.
Teşekkür ederiz siz de.
Her zaman yine beklerim. Ama biraz daha uzun kalırsanız daha çok sevineceğim. <laughs> Şimdi üzülüyorum.
<laughs> Biz buraya İstanbul'dan e, uçakla geldik ve yaklaşık üç buçuk saat sürüyor uçak yolculuğu.
<laughs>
E, biletleri e, erken almak tabii önemli ama Skyscanner isimli uygulamadan biz biletleri satın aldık. Öneriyoruz bu uygulamayı. E, erişilebilirliği de fena değil körler açısından. E, ucuz bilet yakalayabilirsiniz bu açıdan.
Hı hı.
E, yeşil pasaportumuz olduğu için de vize sorunu yaşamadık. E, bunlar ayrıca tabii euro e, anlamına geliyor. E, onun dışında burada vakit geçirmekten bir hafta boyunca nasıl geçtiğini anlamadık Almanya gezimizin.
Hiç anlamadık.
Bizim için çok keyifli, farklı bir deneyim oldu açıkçası, değil mi Fatoş?
Çok hızlı geçti ama ben gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Çok e, gerçekten misafirperverliğiniz için ve bir hafta boyunca biz ne dediysek o oldu ve gerçekten e, umarım yormamışızdır sizi.
Ne demek? Memnun edebildiysek ne mutlu bize.
Çok çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Kamerada Sultan abla genellikle <laughs> ve Mert, bazı durumlarda Mert ve rehberde de Cemil abi ve Sultan
Evet. <laughs>
Evet.
abla yine rehberlik
Evet, çok iyi bir rehber ikisi de.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
Yani Mert'le küçük bir short videomuz da var bu arada.
Evet.
orada yayınlamaya çalışacağız.
<laughs> Onu da göreceksiniz. <laughs> Ee, belki fiyatlardan ve ka- yani ma- zaten detay olarak bütün videolarda var aşağı yukarı ama biraz fiyat e, değerlendirmesi yapacaktın sen.
Evet.
İstersen birazcık başla.
Evet, burada e, bazı şeyler, yani her şey tabii euro olduğu için Türkiye'ye göre her şey pahalı da bazı şeyleri düşündüğümüzde örneğin doğalgaz faturası, elektrik faturası gibi faturalar üç yüz euro civarında değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Ya.
üç yüz euro bize düşündüğümüz zaman yani ayda on bin liraya yakın bir bedel yapıyor. Biz çok daha düşük maliyetler ödüyoruz ama tabii buradaki gelir e, düzeyleri, yani birim, evet, euroyu değil de birim olarak düşünürseniz o zaman birim para olarak baktığınızda daha uygun kalıyor.
Gelir dengesi çok farklı tabii ki.
Ee, örneğin bir kamu çalışan geliri de iki bin beş yüz üç bin euro civarında demiştin sanıyorum Cemil abi, değil mi?
Peki.
Evet.
Ee, kiralar da genellikle bin euro ortalama bir evin kirası bin euro civarında bulabiliyorsunuz.
Hı hı.
Fatoş?
E, buradaki evler aslında çok farklı Türkiye'den, birazcık daha farklı. Ben örneğin Ankara'dan örnek vermek istersem Çayyolu'ndaki bir e, müstakil evle buradaki ev aşağı yukarı aynı. Yani güzel, çevresi çok güzel, orman içinde zaten her yer ve e, insanlar daha rahat bir yaşam tarzına sahip ve en önemlisi kendilerine değer veriyorlar. Ya vakitlerini kendilerini dinlendirmek üzerine harcıyorlar. Bizim gibi koştur koştur değil, daha sakin bir hayat var burada. En beğendiğim her şeyin üstüne çıkan şey buydu.
Tekrar etmek istedim. Ve e, sa- sana göre ne ucuz geldi mesela? Ne sana böyle Türkiye'de ile karşılaştırırsan?
Marketlere evet yani marketlere gittiğimizde bir euro, iki euro, üç euro gibi şeylere temel besinlerinizi alabiliyorsunuz burada. O ekmekler neydi ismi Sultan?
Brötchen.
Brötchen.
Hı hı.
Brötchen mesela bir bizim çiçek ekmeğin diyebilirim bir parçası. Daha büyük hatta. Ne, mesela kaç
Onların envai çeşitleri var.
hı, ortalama ne kadardı onlar?
Yani nereden baksan en az on çeşit var
Hı hı.
Hı hı.
Brötchen'de.
Mesela kaç e, euro ya da kaç sent fiyatı?
Fiyatı seksen sent ve doksan sent arası.
Ya.
Hı hı.
Hı.
Hı hı.
Yani işte bir eurodan çok daha düşük bunlar.
Onlardan,
Brezel,
Brazil.
onlardan ucuzları da var.
Brezel'ımız var. O da simit gibi.
Hı hı.
O da buranın simiti.
Hı hı.
Evet.
Ama e, hamur düşünün. Hamurun üzerinde tuzlar. Onun susamlısı da var. Atıyorum e, küçük küçük şeyler neydi onların adı? Hmm, Yani farklı baharatlı olan e, ürünler de var.
Hı hı.
Hı hı.
Tahin.
Tayin.
Tahin de evet, tahin de var.
Hı hı.
Aa, ben onu şeye benzettim biraz. Bura- Onu da söylemek isterim. Çubuk krakerin büyük haline çok
Evet. Evet.
Hı hı. Evet.
benzettim değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet, aynı tadı aldım çünkü.
Evet.
Evet evet doğru.
Peynirler ne kadar Cemil abi? Onlar da gene çok şey değildi.
Peynir. Beyaz peynir aşağı yukarı işte dört doksan dokuzla başlıyor.
Hı hı.
Yani beş euro, üç doksan dokuz, beş doksan dokuz kilo fiyatı tabii.
Hı hı.
Ama Türk marketlerinde.
on, evet, burada da var.
Hayır, e,
Alman marketlerinde de öyle. Fiyatlara baktım ben.
hı hı.
Hı hı.
dört doksan dokuz Alman marketlerinde başlıyor. Yani üç doksan dokuz, dört doksan dokuz, yani sekiz euroya kadar var.
Yani Türkiye'de yüz elli iki yüz lira ortalamaya peynir kilo bulmak mümkün değil bence bu anlamda. Ee, yani o iyi peynirler sekiz euroya kadar çıkan dediği peynirler Türkiye'de beş yüz altı yüz yedi yüz liralar civarında fiyatları.
Evet. O.
Öyle.
Aa, bu arada aramızda kalsın çikolatalar, pastalar, acayip güzel
Evet. Oralara gelirsek <laughs>
<laughs> Pastalar bu hale getirdi bizi.
şey. <laughs> Bile
pastalar
tartılmayacağız.
San Sebastian olarak bilinen kekin e, orijinalini yedik. Hatta ilk videoda seyrettiniz onları.
Evet.
<laughs> Käsekuchen.
E, Käsekuchen tam ben
Ya, genau.
<laughs>
şey yapamıyorum. E, yani hiç hoş bir lezzet değil. Önce onu söyleyeyim. Özenmeyin diye bunları söylüyorum. Ben pastayı zaten sevmem. Bilirler benim pasta sevmediğimi.
Evet.
Evet. E, çikolatalar ve benzeri fiyatları da üç euro dört euro civarlarında marketlerde.
Hı hı.
Fiyatları yani genellikle iki euro üç euro civarlarında.
Hı hı.
Şimdi böyle birim olarak baktığınız zaman olaya mesela benzin bir virgül altmış euro civarında litresi.
Evet.
Ee, tabii ki bir lirası burada da bir eurosu vergiymiş değil mi Cemil abi burada da?
Evet, bir, bir eurosu garanti vergi.
Değişmiyor demek ki sistem. Ee, ülkelere göre bizde de öyle çünkü.
<laughs> Evet.
Ee, et fiyatları yine on beş euro civarlarında kilosu. Ee, dana etlerinin kiloları bu kadar on beş euro. Türkiye'de de benzer fiyatlar. İçkiler biraz daha ucuz.
Hı hı.
Türkiye'deki bazı içkiler Türkiye'deki yarı fiyatına bulabiliyorsunuz burada.
Evet.
Ee,
Aa, bir şey söylemek istiyorum. Hemen araya gireceğim. Kıyafet konusuna ilgi alanıma <laughs> söyleyeyim, gireyim hemen.
hı, evet.
Ee, kıyafette de şöyle.
Bazı marketler, bazı ürünler daha doğrusu burada daha pahalı gördüm. Bazı ürünlerin de burada daha ucuz olduğunu gördüm. Bu tamamen hani e, tişört, kazak ya da markaya göre değişebiliyor.
Evet.
E, bu, bunu da söylemek istedim.
Evet, yani fiyatlar aşağı yukarı bu düzeyde. Biz sürekli araçla gidip geldik. E, taksi kullanımına ilişkin, toplu taşıma kullanımına ilişkin bir deneyimimiz olmadı burada.
Hı hı.
Ancak şunu kesinlikle söylemeliyim ki e, e, yurt dışına çıkarken bir ekstra hat ya da e, yurt dışına ait bir paket alırsanız hattınızda, e, özellikle bizler yapay zeka daha çok
Evet, almak lazım.
Ya.
kullanan kişiler olarak artık önemli hale geldi. Yani evde ya da dışarıda sabit bir yerde sorun değil ama gezerken, dolaşırken internet için eğer tarifenize, faturanıza hani inanılmaz büyük gelmesini istemiyorsanız bence bunu e, almalısınız. Bu bizim aklımıza, kulağımıza küpe oldu açıkçası.
Sonradan, sonradan geldi.
E, işte deneyim dediğimiz zaten böyle bir şey. Yani eksiklerimizi görmeye çalışıyoruz. Bundan sonra yurt dışı e, gezilerimizi yapabilirsek tekrar aklımızda olacak.
Evet.
Daha deneyimli olduk en azından.
Evet.
Diğerleri daha farklı olacak tabii ki.
İnşallah. Hı hı.
İnşallah yine bekleriz.
Biz de inşallah geliriz.
Şu an e, Cemil abilerin evinin salonundayız.
<laughs>
E, videonun başına girerken e, dışarıdan e, Cemil abi evi tarif etti, betimledi, etrafı betimledi, taşlarını betimledi.
Hı hı.
Onu görerek e, başladı video. E, şimdi de salonu çekiyoruz. Salondan çekiyoruz.
Evet. Mert de burada olacaktı ama e, bir birazcık başka bir yerde kalmak istedi. Çünkü hem ödevi vardı hem de e,
Hı hı. Ufak bir kırgınlığı var. E, soğuk almış.
evet,
O yüzden e, evet.
Biz de onu yormak istemedik.
evet yor- yormak istemedik. E, bu arada e, Dilek ablalar da e, bizi ağırladı bugün itibariyle. Onlara da çok teşekkür ederiz ve Thomas'a da çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Ama en büyük teşekkürler Yıldırım ailesine tabii ki. <laughs>
Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki
Teşekkür ederiz.
Siz de öyle.
geldiniz.
Biz yine geleceğiz tabii ki.
Tabii ki her zaman.
O zaman başka şehirler, başka deneyimlere doğru
Bekleriz.
Her zaman.
gideceğiz.
Evet, evet, evet.
Ya.
Ee, birazcık ani bir kararla geldik biz açıkçası buraya. Ee, planlamalarımızı daha iyi yapacağız umarım sonraki gelişlerimizde.
Hı hı.
Hava da müsaade etti, birçok yere e, gitme şansımız oldu.
Hı hı.
Hı hı.
Biz çok mutlu bir hafta geçirdik burada. Çabucak geçti bu hafta.
Hı hı.
Ee, umarız daha güzel günlerde beraber olacağız.
İnşallah.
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 Cemil abi ve Sultan abla ile Mehmet'le Türkiye'de videolar çekebiliriz. Onlar da yazın gelecekler Türkiye'ye.
Evet.
Evet.
Orada da yeni videolar, yeni rehberlikler, <laughs> yeni kameramanlıklar olacak
Hı hı. Bizleri bekliyor.
Bekliyor.
orada da yani.
E, bu arada ziyaret ed- ettiğimiz ve e, ziyaretimize gelen Sultan teyzem, Nesime eniştem, e, Ercan abim, Hüseyin abim ve Uğur'a da teşekkürler.
Burada akrabaları var Fatoş'un.
Hı hı.
Onlar da akrabalarımız tabii ki.
Evet.
E, göremedikleriniz de oldu ama
Göremediklerimiz de
Yemeklerimiz de
olsun, onlara da
oldu.
oldu.
selamlar olsun.
Evet, onlara da selamlar olsun.
Kanalımıza e, takip etmeyi, bildirimimizi açmayı unutmayın tabii. Bunu hatırlatmadan geçmek istemiyorum. E, yeni farklı deneyim, deneyim paylaşımları, yeni farklı geziler, gezi deneyimleri ve birçok farklı konuda e, testler yine olacak. Blind testler yine olacak.
Hı hı.
E, umarız. Şimdilik bizlerden bu kadar.
Bence bizi takip edin, çok özleyin. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.